Evet, herkese tekrardan merhaba. Sasa çok soruluyor. Herkes soruyor. Yani gelen mesajların %70'i tamamen Sasa. Çok fazla video çekmemeye çalışıyorum. Yerinde çekmeye çalışıyorum. Ama mutlaka da Sasa'ya da yer vermek istiyorum. Yorum olsun, mesaj olarak da devamlı Sasa'yı soruyorlar. Böyle günlük videolar yerine ben trend dönüşlerinde ya da önemli anlarda tabii her şeyi söyleyemiyorum ama bilenler ne demek istediğimi anlıyorlar. Sufleyi vermiş oluyorum orada. Sadece böyle trend dönüşlerinde önemli noktalarda. Hadi şimdi gelelim bir bakalım Sasa'ya. Yine demek ki orada bir şey var. Ne var? Bir bakalım. Dilerseniz yardımcı programla başlayalım. Sonra kahin sisteme geçelim. Seansı bir açtık. Şu bölümde bir video çekmiştim sizlere. Şu bölümde bir video çekmiştim. Demiştik ki artık bakın mavi kırmızı yukarı kestiği zaman fiyat iki çizginin üzerine çıktığı zaman bu neydi? Hızlanma şeridine girdiğimizi söyler demiştim. Aynı örneği de şurayı olarak göstermiştim. Yıllar öncesine kadar gidip videolarda tek tek de bakmıştık. Bu bölüm artık farklı bir video. Ne demek olduğunu birazdan anlatacağım. Şimdi burada çektiğimiz videodan sonra bu hisse yaklaşık olarak da %111'lik bir yükselişi seanslık majör göstergeden bizim o yön kavramı dediğimiz yapıdan bize verdi. Fiyat da yaklaşık olarak da 28 lira civarındaydı. Sonrasında fiyat hızlıca gitti. Şimdi o olursa bu olursa söylemlerini bir köşeye atalım. Kopya çekeceğiz. Kopya çekmek serbest. Bu sınavda, bu derste kopya çekmek serbest. Yine Sasa hissesinde geçmişe dönüp benzerlikleri size koyacağım. Siz orada benzerliklerden bir yakınma yapmaya çalışın. Sizlerle tanışmam bir yıl oldu YouTube hesabını açalı. Yine kahin sistem üzerinde biz sosyal medyaya çıktığımızda bu sistemi, yani bir algo yapıdan bahsediyorduk. Bunu hisseler üzerinde de gösteriyorduk. O zamanlarda Sasa videosu çekmeye başlamıştım diğer hisselerle beraber. Ve Sasa'da da kahin sistemin çok güzel çalıştığını biliyoruz. Çoğu sistem kullanıcısı da Sasa acayip ilgi duyuyorlar. Şimdi o bölümde Sasa şöyle bir rakama gelmişti. 41-48'lere gelmişti. Ben o gün şu videoyu çekmiştim. Hatta eski videolara bakarsanız hala arşivde var. Demiştim ki bakın Sasa burada. O zaman için 41 civarında. Bu dedim kurala aykırı. Niçin? Fiyat mavi ve kırmızı çizgiyle arasındaki marjı açamaz. Açarsa çizgileri geri döner. Yani orada bir şişmenin, bir düzeltmeye ihtiyaç olmanın, bir yatayda kalmanın vakti geldi anlamı çıkar.
İki kural vardır. Ya fiyat kırmızıya gelir ya da yatayda kırmızıya bekler, kırmızıda gelir, bir yerde birleşir. Bu en sağlıklısıdır. Olması gereken de budur. Fiyatla çizgi arasındaki marj açılamaz. Açılması sert yukarı götürür ki götürdü. Daha önce de şu dönemde de götürdü. İki tane dönemde yaptı bunu. Ama hadi dejavu diyoruz. Takibi sizde. Şimdi şu bölüme gelelim. Aynı benzer olayımız var. Şu yazıyı, trendi kaldıralım buradan. Şu anda da Sasa burada ve kırmızı çizgimiz de hemen burada. Evet. Çok olmasa da, önceki dönemdeki kadar olmasa da bir marjın açıldığını görmekteyiz. Hatta bakın burada mavi çizgiye bir dokunuş yaptığını görüyoruz. Bir nolu düzeltme alanıdır mavi. Altına inerse de kırmızıya gelir. Formasyon nettir. Burada da bakın bu son düşüşte tam böyle kırmızıya, mavi çizgiye geldi. 60 liradan tak diye geldi. Şimdi buradaki mavi çizgiye dikkat. Buraya dikkat. Gözünüz açın sistemlerden, bu rakam devamlı değişir. Bana rakamları soracaksınız biliyorum da. Seanslık bu. Her gün sabah 10'da, her gün saat 14'te bar kapanışları gelir. Haliyle o çizgideki rakam anlık değişir. O yüzden yanıltmaması için de ben fiyat vermiyorum. Şu an verdiğim fiyat bile saat 2'de değişecek. Bir saat sonra yarın sabah 10'da da değişecek. Yapmanız gereken tek bir çizgiyi açıp, mavi çizgiyi açıp burada takip etmek. Gözünüz burada olsun. Mavinin altına inerse formasyon kırmızı olur. Bu bir. Mavinin üzerinde kalırsa da yatayda düzeltme yapar. Aynen kırmızıyı kendine burada yaptığı gibi, burada yaptığı gibi, geçmişte yaptığı gibi çekmeye başlar. Şimdi bu anlattıklarım farazi kısım. O olursa, bu olursa, şu olursa. Evet oluyor da ama gelelim asıl sisteme şimdi. Kahin sistem. Tek bir çizgi. Bu çizginin üstünde al bunu, çizginin altında sat bunu. Nereden satarım? Piyasa nereden döner? İster adına tahta yapıcı değil, İster bu işi yapan fon, kurum adına ne koyarsanız koyun, şahıs deyin, türev deyin. Sattığı ve aldığı yeri yakalamak ve görmek. Pastadan kim almış, kim ne yapmış? Başkalarının muhasebesini tutacağınızda o pastadan alanların aldığı ve sattığı yerleri görmeye çalışın. Örneğin karşımızda 5 dakikalık bir yapıyı seçtik. 5 dakikalık. Yapmanız gereken, nereden alacağım ben bunu? Çizginin üzerinde. Nereden satacağım? Çizginin altında. Peki çizginin üstünde, çizginin altında derken bu marj ne kadarlık bir marj? Bakın burada %5.41 gitmiş. Sonra tak diye satmışlar. Sat dedikten sonra da bu hisseyi getirmişler. Yaklaşık %3 civarı düşürmüşler. Tek bir çizgi. Ha, ben 5 dakikalık açtım.
5 dakikalıkta ya tamam %5 de veriyor, %8 de veriyor ama ben o kadar çok al sat yapmak istemiyorum. Biraz da böyle trend kovalayayım. Çok tepeden satmayayım ama dönüşlerde satayım derseniz buyurun hay hay olur. 60 dakikalık buyurun size 60 dakikalık yapı. Şu bölüme bakalım. Nereden aldırmış? İşte böyle aldırmış. %26 kar yaptırmış. Yani size 48 liradan aldırmış, 60 liradan sattırmış. Kabaca veriyorum fiyatları. Sonrasında yine şu bölümde 57 liradan sattırmış, 25 liraya kadar düşürmüş ve en sonki yapıya geliyoruz adım adım. İşte tam bu bölümden yaklaşık olarak 44 liradan aldırmış ve 55 liradan sattırmış. Son dönemde 60 dakikalık periyot biraz daha majördür. Ben bunu en tepeden satacağım derseniz burada 5 dakikalık kullanırsınız. Ben biraz trend kovalayacağım derseniz, biraz majör hareketleri göreceğim derseniz 60 dakikalık kullanırsınız. Risk algınıza göre kendi periyodunuzu değiştirip trade edebilirsiniz. Ben bu sistemi de denemek istiyorum derseniz video açıklama kısmında iletişimler var. İdeal kullanıcı adınızın bize ekran görüntüsünü atmanız yeterli. Yani şu bölüme tıkladığınızda şuradaki kullanıcı adınızı istiyoruz. Adınıza tanımlı bu sistemi 2 günlük demo olarak veriyoruz. Bakalım her şey anlatıldığı gibi mi, size gösterildiği gibi mi, tarif edildiği gibi mi? Buyurun kendi gözlerinizle deneyin, görün, test edin ve anlık bakabilin. Hani o çizgiler şu an kaç diye soruyorsunuz ya, anlık da görebilirsiniz. Ben Sasa ile ilgili detayları verdim, sufleyi verdim arkadaşlar. Burada mavi çizgiye dikkat edin ya da 60 dakikalığı açın, 60 dakikalıkta çizgi altına dikkat edin. Zira altındaki bar kapanışları gelirse, şu an gelmedi ama marj yakın gelirse şart koyuyoruz, şerh koyuyoruz oraya. Gelirse formasyon daha önce çalıştığı gibi çalışır. Artık burada marjın iki çizgi arasındaki marjın açık olmasından dolayı bir düzeltme süreci benzeri bir yapı var. Tabii ki zikzaklar olacak. Volatil piyasa devam ediyor. Ama ben sadece nereye dikkat etmeniz gerektiğini ve buradaki açılan marjın daha öncesinde olduğu gibi şimdi de dejavu benzeri olduğunu sizlere paylaşmak istedim. Herkese güzel bir trade dilerim. Herkese güzel kazançlar dilerim. Hoşça kalın.